Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma, aile içinde sürekli sağlık sorunları yaşıyorsanız, sürekli hastalanıyorsanız, evinizin bazı haklarını düzeltmek için olacak olan bir çalışmadır bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde evinizin içindeki olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kürmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve feshi hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde göreceksiniz. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasip kısmetinin hakkına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazara geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz. Aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamen ortadan kalkacağını göreceksinizdir. Ve ayrıntılı, daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Bu hazırladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alalım. Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun.